Doğru kişiyi bulma çabasının tarihi, insanlık tarihi kadar, hatta teknik olarak eşeyli üreme tarihi kadar eski. Çünkü düşünecek olursanız dişiler ve erkekler gibi cinsiyetlere sahip organizmalar için en hayati unsurlardan biri en verimli yavruları üretebilecekleri eşleri bulmak. O nedenle türümüzün tarihinde de ruh eşi olarak tarif edilen o kişiyi aramanın incelikleri antik mitlerden modern sit-comlara kadar hemen her anlatıda işlendi ve işlenmeye devam ediyor. Dolayısıyla burada kritik bir soru doğuyor. 8 milyar insan arasındaki her bir birey için en doğru diyebileceğimiz tek bir kişi var mı? Yoksa hayatınızın aşkı olmaya aday yüz binlerce kişi bulunuyor olabilir mi? Gelin bir bakış atalım.
People rang me up a couple of weeks ago.
Avustralyalı komedyen ve piyanist Tim Minchin'i duymuş olabilirsiniz.
Yeah, I've got
Benim favori müzisyenlerimden biri çünkü bilim, felsefe ve politika ile alakalı çok orijinal ve eğlenceli şarkılar yazıyor.
and a grasp on the passage of time. Yeah, they rang me up, said, Tim, will you go on Ruth Jones' show?
Onlardan biri If I Didn't Have You, yani benim olmasaydın diye lisedeyken tanıştığı karısına yazdığı uzunca bir şarkı. Şarkıda bir yerde diyor ki, bak, aşkımızı kesinlikle küçümsemiyorum ama kaosun içsel olarak tutarsız bir olgu olan kader üzerindeki kaçınılmaz rolünü düşünecek olursak, ruh eşimi 17 yaşındayken bulabilmiş olduğuma inanmak çok absürt. Yani dünya üzerinde var olan bütün kadınlar arasından kusursuz ve mutlak bir şekilde tam da benim için tasarlanmış olanına Perth'teki bir üniversitede denk gelmiş olma ihtimalim matematiksel olarak imkansız. Biliyorum, birine aşık olduğunuzda veya onunla evlendiğinizde benliğinizi ele geçiren duygular ve toplumsal normların üzerinizde kurduğu baskı sizi o kişinin sizin için en kusursuz, en harika ve en doğru insan olduğunu düşünmeye itiyor. Aksini düşünmek biraz zor. Çünkü dışarıda bir yerlerde şimdiki aşkınızdan çok daha iyileri olduğunu düşünüyorsanız gerçekten aşık olduğunuz söylenebilir mi? Niye o ilişkide kalasınız ki? Ama işte objektif olarak bakıldığında Minchin çok haklı. Gerçekten de şu anki sevgilinizin veya eşinizin var olan bütün olasılıklar arasından tam da sizin için en doğru kişi olma ihtimali pratik olarak sıfır. Tabii şu var. Ne yapacaksınız ki? Var olan bütün sevgili adaylarıyla tanışmanız ve onları yeterince tanımanız imkansız. Dolayısıyla tanışabileceğiniz ve sizinle birlikte olmaya açık olan insanlar kümesi coğrafi, zamansal ve pratik kısıtlar dolayısıyla potansiyel bütün adayların ufacık bir alt kümesini oluşturuyor. Kaldı ki o küçük aday havuzu içinde bile her bir adayı test edip de En iyi olanında karar kılmanız 80 yıllık ömrünüz ve taş çatlasa 30-40 yıllık eş bulma pencereniz olduğu düşünüldüğünde yine imkansız oluyor. Yine de bu problemi çok kalpsiz ve bilimsel bir şekilde çözmek isterseniz matematiğin soğukluğuna sığınabilirsiniz. Hatırlayın, size sekreter problemini daha önceden anlatmıştım. Burada tüm detayları tekrar etmeyeceğim ama özetle o videoda anlattığım ve gerçek dünyayla pek de örtüşmeyen bazı şartların sağlandığını varsayarsak en iyi eşi bulmak için yapmanız gereken tam olarak şu. Öncelikle makul bir süre içerisinde tanıyabileceğinizi düşündüğünüz aday kümesinin büyüklüğünü tespit edeceksiniz. Diyelim 100 kişi. Bunların tam olarak %37'siyle, yani 100 kişinin 37'siyle rastgele bir şekilde tanışıp her birini ortak bir kritere göre puanlayacaksınız. Biri tabii ki en yüksek puanı alacak. Diyelim ki 47 puan aldı. Sonra havuzun geri kalanını taramaya devam edeceksiniz ve her adayı puanlayıp o ilk %37'lik dilim içindeki en yüksek puanlıyla kıyaslayacaksınız. Diyelim ki 38. kişi 39 puan aldı. 39. kişi 12 puan aldı. 40. kişi 40 puan aldı. Bunların hepsi o %37'lik dilimin lideri olan 47 puanın altında. Dolayısıyla eliyoruz. Devam. 41. kişi 53 puan aldı. Daha tarayabileceğiniz 59 kişi daha olmasına rağmen eğer ki en kısa sürede en optimal adayı matematiksel olarak en verimli şekilde seçmek istiyorsanız o ilk %37'lik dilimde karşılaştığınız en yüksek puanlı adayı puan bakımından geçmeyi başaran ilk kişiyle evleneceksiniz. Matematik bunu söylüyor. Nasıl ama? İşin nüansları ve detayları o videoda. Sorun şu ki gerçek dünyada aşk matematiğin o ideal dünyasındaki gibi değil. Çok daha kaotik, çok daha belirsiz. Filozof Slavoj Zizek bunu aşkın teolojisi olarak adlandırılan bir konuşmasında çok güzel bir şekilde izah ediyor. Mesela bir kadın bir erkeğe söylesene beni neden seviyorsun diye sorduğunda aslında cevabı olmayan ama yine de çok ilginç bir soru sormuş oluyor. Zizek'e göre bu sorudaki paradoks bir kişinin bir diğerini neden sevdiğini tam olarak söyleyebildiği anda o kişinin deneyimlediği şeyin tanım gereği aşk olamayacak olması. Çünkü aşk tarif edilebilir gerekçelerle hissedilen bir şey değil ve işte bu durum aşkı veya en azından aşkın tarifini aslında teolojik yani dini inançlara çok benzer bir statüye getiriyor. Çünkü bir düşünün, eğer ki bir Hristiyan çıkıp da benim İsa'ya inanıyor olma nedenim bütün dünya dinlerini A'dan Z'ye karşılaştırmalı olarak araştırmış olmam ve bunun sonucunda en iyi, en doğru, en rasyonel argümanların Hristiyanlıkta olduğunu görmüş olmamdır derse Zizek'e göre şaka yollu da olsa o kişi aforoz edilmelidir. Çünkü dini inançlarımız bu tarz rasyonel gerekçelerle inşa edilmiyor. Zizek'e göre bir Hristiyanın vereceği en doğru cevap, evet İsa'ya inanmak için rasyonel gerekçeler var ama bu sebepleri anlamak istiyorsan zaten inançlı olman gerek tarzı bir cevap. İşte aşk da aynen böyle. Sorulduğunda belki bazı gerekçeler sayabilirsiniz. İşte gülüşü, yumuşak teni, o sırma saçları, mavi gözleri bilmem nesi diyebilirsiniz. Halbuki düşünecek olursanız bu detaylar ancak hali hazırda o kişiye aşıksanız anlamlıdır. Çünkü sizin için kalp sıkıştıran bir gülümseme bir başkası için bayağı bir sırıtış olarak gözükebilir. Öyle değil mi? Yani Kierkegaard'ın da dediği gibi aşk ve inanç meşrulaştırıcı kanıtların ötesinde bir sıçramaya gereksinim duyar. Dolayısıyla aşka giden yoldaki mekanizmaları somut gerekçelere indirgemek ilk etapta anlamsız bir çaba gibi gözüküyor. Heyhat, bilimde bugüne kadar en büyük keşifler, en anlamsız gibi gözüken çabaların peşinden koşanlarca yapıldı ve evrimsel biyolojiden endokrinolojiye kadar uzanan geniş bir yelpazedeki çalışmalar sayesinde bugün ortalama bir insanın nasıl bir süreç sonucunda aşık olduğunu gayet iyi anlıyoruz. Her şey fiziksel bir çekimle başlıyor. Ama burada fiziksel çekim dediğim şey öyle sihirli büyülü bir şey değil. Beş duyumuza hitap eden uyaranların beynimizde tetiklediği nöral bir tepkiden ibaret. Çoğu zaman süreç gözlerle başlıyor. Çünkü vakaların çoğunda bir insanın bir diğerinden etkilenmesini sağlayan ana faktör belli fiziksel özellikler oluyor. İşte iri memeler, geniş kalçalar, kaslı kollar, boy pos, kıvırcık bir saç, belli renkteki deri, göz, saç, belki bir gülümseme, hatta dışarıdan gözlenebilen davranışlar ve bunların nasıl sergilendiği. Bu fiziksel özellikler böyle çok geniş bir yelpazeye yayılıyormuş gibi gözükse de aslında hepsinin dönüp dolaşıp aynı kökenden temel aldığını görüyoruz. Bu saydıklarımın hepsi bir bireyin sağlıklı olup olmadığını sinyalleyen veya en azından diğer birey tarafından sağlıklılık olarak algılanan şeyleri temsil ediyor. Örneğin kültürlerin birçoğunda erkekler bel çevresinin kalça çevresine oranı 0.7 civarında olan kadınları çekici buluyorlar. Kadınlarsa hemen her kültürde daha uzun boylu erkekleri daha çekici buluyorlar. Keza neredeyse her kültürde daha simetrik olan yüzler daha güzel olarak addediliyor. Çünkü dediğim gibi geniş kalçalar, uzun boy, simetrik bir yüz genellikle daha sağlıklı bir şekilde gelişmiş, besleyici gıdalara erişebilmiş, rakiplerinden kaçmayı başarabilmiş bireylere işaret ediyor. Bu tarz eşleri seçme çabasının beynimize ve genlerimize işlemiş olması da hiç şaşırtıcı değil. Çünkü hayatta kalan atalarımız hep en sağlıklı eşleri seçenlerdi Ve biz onların torunlarıyız ve onları başarılı kılan o genleri miras aldık. Bu arada göz demişken belki şunu da duymuş olabilirsiniz. Göz teması, özellikle de uzun süreli göz teması aşırı güçlü bir tetikleyici. Yapılan çalışmalarda uzun süreler boyunca birbirlerinin gözlerine bakan yabancıların birbirlerine karşı anlam veremedikleri bir çekim hissettikleri görüldü. Hatta birkaç laboratuvar çalışmasında önceden birbirlerini tanımayan denekler bu deneyler sırasında birbirlerine aşık olup sonradan görüşmeye bile başladılar. Tabii ki bu aşık olduğunuz kişiye saplantılı bir şekilde gözlerinizi dikmeniz gerektiği anlamına da gelmiyor. Çünkü aynı çalışmalarda romantik bir partner arayışında olan, yani aşık olmaya açık bireylerde bu göz temasının çok daha iyi çalıştığı görüldü. Aksi takdirde uzun süreli göz teması ürpertici, hatta şaibeli olarak değerlendirilebiliyor. Aman dikkat! Aşka giden yoldaki bir diğer kritik duyguysa koku. Günümüzde parfümler sayesinde vücudumuzu daha otsu, daha aromatik, daha hoş kokularla kaplayabiliyor olsak da en nihayetinde bir hayvan türü olan insanın vücudu da doğal bir kokuya sahip. Ve burada kastettiğim şey öyle dümdüz bir ter kokusu gibi bir şey değil. Feromon dediğimiz ve resmen koku hormonları gibi davranan moleküllerin salınmasıyla ortaya çıkan kişiye özgü karakteristik bir koku. İnsanlarda feromonların varlığı ve etkisi halen tartışmalı ama bu konunun cinsel çekicilikte belli bir rol oynadığını gösteren çok ilginç çalışmalar var. Mesela Klaus Wedekind tarafından yapılan çok meşhur bir deneyde kadınlara çok sayıda erkeğin tişörtleri koklatıldı ve sadece o kokudan yola çıkarak bir tercihte bulunmaları istendi. İlk etapta kadınların tercihi tamamen rastgele gibi gözüküyordu ama daha yakından incelendiğinde kadınların seçtiği kokuların sahibi olan erkeklerin majör histokompatibilite kompleksi veya kısaca MHC dediğimiz savunma sistemi genleri bakımından kendilerinden en uzak ve en farklı kişiler olduğu görüldü. Bu aslında evrimsel perspektiften bakıldığında çok mantıklı. Çünkü popülasyon içi çeşitliliği arttıran unsurların hayatta kalma başarısını da arttırdığını biliyoruz ve daha farklı immünolojik profillere sahip ebeveynlerin yavruları da daha çeşitli bir savunma sistemine sahip oluyor. Yani zıtların birbirini çektiği fikri en azından bu açıdan geçerli. Gerçi sağlıklı bir ilişkide zıtlıktan çok ortaklıkların olması gerektiğini de biliyoruz. Buna birazdan döneceğim. Ama işin daha da ilginci doğum kontrol hapı kullanan kadınlar üzerinde. Bu deney aynı şekilde tekrar edildiğinde tam zıt bir sonuç alınıyor. Yani belli bir zamandaki hormonal profiliniz kimi çekici bulacağınızı direkt olarak etkiliyor gibi gözüküyor. Ki bu nüans birazdan önemli olacak. Elbette ses de bir diğer kritik faktör. Yapılan çalışmalar erkeklerin daha tiz sesli kadınları, kadınlarınsa daha derin sesli erkekleri çekici bulduğunu gösteriyor. Benzer şekilde temas da aşık olmanın en önemli parçalarından biri. Örneğin erkekler genellikle yumuşak ve bebeksi tenli kadınları çekici bulurken Kadınlar genellikle fit ve kaslı erkekleri çekici buluyorlar ki bunların da hiçbiri şaşırtıcı değil. Çünkü bunlar da yine sağlıklı bireylerin ve hatta daha spesifik olarak sağlıklı bir ergenlik döneminden geçildiğinin işareti olan özellikler. Yalnız şunu da söyleyeyim, tabii ki bu analizlerin hiçbiri bilinçli olarak yapılmıyor. Yani siz tabii ki oturup da bu kişinin burnu 13 derecelik bir açıya sahip, gözleri arasındaki mesafede 5 santim falan gibi şeyler düşünmüyorsunuz ama burada saydığım ve buraya sığdıramadığım şeylerin hepsi siz farkında olmadan beyninizce işleniyor. Ve işte tüm bu uyaranların etkisiyle beyninizde nelerin değiştiğini de çok iyi biliyoruz. Mesela geçen yıl kaybettiğimiz meşhur antropolog Helen Fisher'ın yaptığı deneylerde deneklere sırılsıklam aşık oldukları kişilerin fotoğrafları gösterildiğinde beyinlerinde ödül devresi olarak tarif ettiğimiz ve uyuşturucu kullanan bireylerde de aşırı aktif olan bölgelerin ateşlendiği görüldü. Mesela size daha önceden dopamin orucu videosunda da anlattığım gibi özellikle de keyif alacağınızı bildiğiniz bir kişiyi, bir davranışı veya bir ortamı beklerken salgıladığınız dopamin hormonu aşık olduğunuz kişiyi arzularken ventral tegmental bölgeyi ve kaudat nükleusunuzu resmen doldurup taşırarak sizi müthiş bir beklenti içine sokuyor. Ki dopaminin bu buluşma anında değil de buluşmayı beklerkenki zamanlarda daha çok salgılanması birçok insanın aşık oldukları kişinin peşinden koşarken daha çok heyecan ve keyif duyup da o kişiye ulaştıklarında aynı heyecanı ve keyfi yaşayamadıklarını hissetmelerinin sebeplerinden sadece biri. Ve insanları çapkınlığa iten şeylerden biri de işte bu hissi kovalama arzusu. Ama bu bir başka videonun konusu olsun. Sadece bu da değil. Aşık olduğunuzda bir takıntı, adeta bir bağımlılık geliştiriyorsunuz. Bunun sebebi romantizmin özellikle de ilk dönemlerinde stresle ilişkilendirilen adrenalin ve kortizol hormonlarının tavan yapması. Bu da sizi kaç veya savaş tepkisi dediğimiz bir tepkiyi vermenize, yani kalp atışlarınızın hızlanmasına, ağzınızın kurumasına, avuç içlerinizin terlemesine sebep oluyor. Ama buna paralel olarak serotonin miktarınız da hızla çakılıyor ki bu da zorlayıcı, hatta çıldırtacak seviyede dikkat dağıtıcı o düşünceler silsilesinin ana nedeni. Aşık beyniniz obsesif kompulsif bozukluğu olan birinin beynine çok benziyor. Zaten o nedenle sürekli o kişiyi düşünüyorsunuz ve başka hiçbir şeye odaklanamıyorsunuz. Hele ki eğer ki sevdiceğiniz de size biraz olsun yüz verecek olursa bu defa birden oksitosin, yani bağlılık hormonu salgılamaya başlıyorsunuz. Şöyle düşünün, bir anneyle yavruyu birbirine bağlayan ana hormon da işte bu oksitosin. Ve işte bu hormonal silsile dolayısıyla aşık olduğunuz kişiye az önce de dediğim gibi bir çeşit bağımlılık geliştiriyorsunuz. Biraz da bu nedenle alkolizm gibi bağımlılıklarla aşk arasında çok yakın bir ilişki var. Mesela aşık oldukları kişiler tarafından reddedilen bireyler kendilerini bir diğer bağımlılık olan alkole maalesef daha çok veriyorlar. Ve bu bize özgü bir durumda değil.
Meyve sinekleriyle yapılan bir çalışmada çiftleşme konusunda daha başarısız olan erkek meyve sineklerinin başarılı olanlara nazaran 4 kat daha fazla alkol içtiği gözlendi. Çünkü alkol meyve sineklerinde de bir yatıştırıcı etkiye sahip. Ama aşkına nihayet ulaşmayı başaranlardan olursanız o az önce bahsettiğim oksitosine ek olarak bir de vazopressin salgılamaya başlıyorsunuz ki bu ikili uzun soluklu bağlanmanın anahtarı. Oksitosin özellikle de sarılma, okşama, seks ve az önce bahsettiğim derin bakışma gibi durumlarda salgılanıyor. Vazopressin ise halen araştırılmakla birlikte daha önceden konuştuğumuz o tek eşliliği ve sadakati pekiştiren bir hormon. Ama sevdiceğinize bağlı kalmaya devam ettikçe artık onu kaybetme riskiniz giderek azaldığı için ve o kişiye ulaşma beklentisi ortadan kalktığı için adrenalin, dopamin ve kortizol gibi hormonların salgısı giderek yavaşlıyor. Oksitosin ise sürekli olarak değil ama dalgalar halinde salgılanarak mesela sevgilinizin yanındayken evinizdeymişsiniz gibi huzurlu hissetmenizi sağlıyor. 1-2 yıl geçtikten sonra ise bu hormon şoku büyük oranda dizginleniyor. Ama bu sizin artık aşık olmadığınız anlamına falan da gelmiyor ha. Mesela Stony Brook Üniversitesi tarafından yapılan bir çalışmada 21 yıldır beraber olan ve hala birbirlerine deli gibi aşık olduğunu söyleyen insanların beyinleri incelendiğinde gerçekten de beyinlerinde yeni aşıklar kadar yüksek dopamin bulunabileceği tespit edildi. Ama yeni aşıklarınkinin aksine adrenalin ve kortizol gibi anksiyete hormonları yüksek değildi. İşte hormonların bu karışım profili ise sağlığınızı pekiştirmeye başlıyor. Aşık kişilerin stres ve depresyon oranları daha düşük oluyor. Hatta 2019 yılında yapılan bir çalışmada aşık kadınların savunma sistemiyle ilgili genlerinin aşık olmayanlara göre daha yüksek aktivite gösterdiği ortaya kondu. İyi ama bir soru halen açıkta kalıyor. Bu 5 duyumuzdan gelen uyaranlar neden belli kişilerde bu nöral ve hormonal süreçleri tetikliyor da diğer kişilerde tetiklemiyor? Yani birebir aynı insan, birebir aynı gülümseme, birebir aynı koku, birebir aynı doku beni aşka düşürüyor da sizi düşürmüyor. İşte bu asırlardır üzerine yazılıp çizilmiş olmasına rağmen halen tam olarak çözülmüş bir soru değil. Blaise Pascal bunu çok hoş bir şekilde şöyle özetliyor. Kalbin bildiği sebeplerden akıl bir haberdir. Ama yine de bunu belirleyen faktörlerden ikisinin kişilik yani karakter ve hafıza yani geçmiş deneyimler olduğunu biliyoruz. Ve işte burada daha önceden kaos teorisiyle ilgili videoda konuştuğumuz kaotik sistemler devreye giriyor. Şöyle düşünün, her birimizin göz veya burun gibi duyu organlarında, bu organlardan beyne giden sinirlerde ve tabii ki beyinlerinde varyasyon yani çeşitlilik dediğimiz bir dolu tür içi farklılık var. Dolayısıyla duyu organlarımızdan giren ve beyne iletilen uyaran birebir aynı olsa bile o sinyalin beyne ulaşana kadar kat ettiği yolda deneyimlediği o ufak varyasyonel farklılıklar O sinyalin nasıl işlendiğini ve sonucunda nasıl bir çıktı elde ettiğimizi köklü bir biçimde değiştirebiliyor. Bu çıktı da mesela serotonin, dopamin veya adrenalin gibi hormonların salgılanıp salgılanmayacağı veya ne miktarda salgılanacağı ile ilişkili olduğu için o kişilerin bizde yarattığı etkiler bir başkasına nazaran bambaşka olabiliyor. Sadece bu da değil. Beynimiz dış dünyadan topladığı verileri işlerken sık sık anılarımızdan ve deneyimlerimizden, yani hafızamızdan yardım alıyor. Edindiği bilgileri hali hazırda sahip olduklarıyla durmadan kıyaslıyor. Dolayısıyla sizin onlarca yıllık geçmişinizde biriktirdikleriniz ve hatta az önce de gördüğümüz gibi o spesifik anda sahip olduğunuz psikolojik ve hormonal durum birebir aynı uyaranın bambaşka sonuçlara sebep olmasını sağlıyor. Yani sizi bugün kendine aşık edecek bir gülümsemeye, bugün değil de seneye maruz kalacak olsanız çok büyük bir ihtimalle aşık olmayacaksınız. Çünkü gülümseme birebir aynı gülümseme olsa da siz aynı siz değilsiniz. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz. Yalnız şu da var. Bu birbirleriyle çelişen parametrelerin kaotik etkileşimi herkesin her şeyi bambaşka biçimlerde algıladığı anlamına da gelmiyor. Eğer öyle olsa beyin taramaları tamamen rastgele sonuçlar verirdi ve nörobiyoloji diye bir saha var olamazdı. Halbuki hangi beyin bölgelerinin insanların tamamında ne işe yaradığını gayet iyi bir şekilde bilebiliyoruz. En nihayetinde hepimiz aynı türe mensubuz ve o nedenle de beyinlerimiz belli sınırlar çerçevesinde farklı sonuçlar üretebiliyor olsa da özünde aynı veya çok benzer şekillerde çalışıyor. O sayede insanların aşık olmalarına sebep olan bazı genel geçer faktörleri de tespit edebiliyoruz. Mesela az önce bahsettiğim o hormonal kokteyl aynı zamanda beynin eleştirel düşünce ve korkuyla ilişkili kısımlarını da baskılıyor. Bu nedenle de aşık olduğunuzda rasyonel bir şekilde düşünemiyorsunuz ve kendinizi daha cesur hissediyorsunuz. Aşkın gözü kördür lafı da işte tam olarak buradan geliyor. Yalnız bu durum aynı zamanda sevdiğinizin kusurlarını görmenize de engel oluyor. Veya onları görseniz bile o kusurları rasyonel bir şekilde tartıp eleştirmekte zorlanıyorsunuz. O nedenle bir arkadaşınıza of şuna bak gülüşüne kurban dediğinizde o arkadaşınız sizin hissettiklerinizi hissetmeyip şaşırarak abartmaya kaşı gözü yamuk bunun <laughs> diyebiliyor. Ve bu da bizi bir diğer ilginç felsefi noktaya getiriyor. Cezbedici kusurlar. Eğer bir ideoloji, bir inancı veya bir kişiyi ölesiye savunan biriyle tartıştıysanız bunu mutlaka deneyimlemişsinizdir. Ona savundukları o kişinin veya sistemin kusurlarını saydığınızda eğer ki makul bir cevap üretemiyorlarsa olsun, onu kusursuz yapan şey zaten o kusurları tarzı bir şey demeye meyilli oluyorlar. Bu siyaset ve felsefede sinir bozucu olabilir ama aşkın biliminde kusurların gerçekten de pekiştirici bir etkisi olduğunu biliyoruz. Mesela Elliot Aronson tarafından ta 1966'da keşfedilen çok ilginç bir etki var. Çok başarılı ve yetenekli bir kişinin diğerlerince sevilme oranı O kişi yere yanlışlıkla kahve döktüğünde, yani bir kusur işlediğinde artıyor, azalmıyor. Çünkü bu tarz sakarlıklar aksi takdirde erişilemez veya yüceymiş gibi gözüken insanların daha cana yakın ve insani gözükmesini sağlıyor. Sosyal psikolojide bu tuhaf olaya popo üzerine düşmek anlamında pratfall etkisi diyoruz. Söz konusu aşk olduğunda da kusurlar çiftler arası bağlılığı azaltmıyor. Tam tersine arttırıyor. Mesela 1996 yılında yapılan bir başka çalışma birbirlerinin kusurlarını kibar ve nazik bir perspektiften görebilen çiftlerin mutluluk oranlarının o kusurları tamamen görmezden gelmeyi seçenlerden daha yüksek olduğunu gösteriyor. Keza Michelangelo olgusu olarak bildiğimiz bir diğer olgu çerçevesinde birbirlerinden kusursuzluk beklemek yerine birbirlerinin ideallerini ve kusurlarını anlayıp kabullenebilen çiftlerin birbirlerine daha yakın hissettiğini biliyoruz. Tüm bunların altında yatan sebep tıpkı nöral varyasyonlarımızın aynı uyaranlara bambaşka tepkiler vermemizi sağlayarak bizi eşsizleştirmesi gibi bireysel kusurlarında her ilişkiyi farklılaştırıp eşsizleştiriyor olması. Eşler aralarındaki ortak noktalar farklılıklarından bariz miktarda çok olduğu müddetçe ilişkilerini işte tam da bu farklılıklar üzerine inşa ediyorlar. Ve o farklılıklar ilişkiyi lezzetlendiren sos oluyor. Şimdi en baştaki sorularımıza cevap verebiliriz. Sevdiceğiniz sizin için en doğru olan kişi mi? Minchin, If I Didn't Have You'nun bir başka yerinde o kendine has mizacıyla şöyle diyor. Bizim aşkımız tabii ki milyonda bir ve paha biçilemez. Ama geri kalan 999.999 potansiyel aşktan bazıları istatistiki olarak senin kadar iyi olacaktı. Veya belki senin kadar iyi olmayacaktı ama senden daha zeki olacaktı. Veya daha aptal olacaktı ama sporda veya ne bileyim iz sürmede senden daha başarılı olacaktı. Demek istediğim, sen benim olmasaydın muhtemelen bir başkası olacaktı. Bu şarkıları böyle kesit kesit söyleyince epey dallamaca geliyor biliyorum ama şarkının hepsini dinlerseniz demek istediğini çok daha iyi anlayacaksınız. Ve açıkçası söylediği doğru da, gördüğümüz gibi insanları birbirinden ayırmamızı sağlayan o kadar çok fiziksel ve psikolojik parametre var ki ve daha önemlisi bu parametrelerin her biri birbirleriyle o kadar kaotik, o kadar lineer olmayan, o kadar girift şekillerde iç içe geçmiş haldeki bunların her biri bakımından diğer herkesten daha üstün bir eş adayı bulmanız pratik olarak imkansız. Dolayısıyla size daha önceden o DJ masası analojisiyle anlattığım gibi bütün insanların bütün çeşitliliğini bilebildiğiniz bir veri tabanınız olsaydı, arzuladığınız parametreleri girdiğinizde karşınıza çıkan kişi neredeyse kesin olarak şu anki eşiniz olmayacaktı. Çünkü şans eseri birkaç denemede ve kısıtlı bir sürede o kişiyi bulma ihtimaliniz yok denecek kadar az. Ve işte bu tarz birbiriyle çatışan çok sayıda parametrenin optimize edilmesini gerektiren problemlerin bilimde bir adı da var.
Pareto optimizasyon problemleri. Mesela evrim dediğimiz o müthiş doğa yasası bu tarz parametreleri etkili bir şekilde optimize edebilen çözümler bulmak konusunda cidden çok güçlü bir mekanizma. O nedenle bu kadar meşhur ve etkili bir yasa. Ama Pareto optimizasyon problemlerinin bize öğrettiği daha önemli şey şu. Bu tür problemlerin genellikle birbirleriyle az çok eşit seviyede başarılı olan birden fazla çözümü oluyor. Yani şu anki sevdiceğiniz dünya üzerinde size en uygun kişi olmayabilir belki ama size en uygun kişi şu anki sevdiceğinizden o kadar da optimal olmayacak. En azından muhtemelen. Dolayısıyla neleri kaçırıyor olabileceğinize saplanıp kalmak yerine şu anda yanınızda olan ve her şeyiyle sizin mutluluğunuzu ve başarınızı arzulayan o kişiye odaklanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne demişler? Eldeki bir kuş, daldaki iki kuştan yeğdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.